Hesapları var. Aslında bunlar resmidir. Propaganda amaçlı kullanılır ve bunlar da şu an bilgi çok akmaya başlıyor. Ee, işte iki jetin düşürüldüğü hikayesi var. Ondan sonra askeri havaalanının imha edildiği var. O var, bu var ama tabii
Yani Asya'da savaş başlıyor demek için bir, bir henüz elimiz
Hayır. As Asya'da kimse, bak Asya'da savaşa hiç kimse izin vermez. Ya bir kere dünya ticareti tamamen durduğu gibi allak bullak olur. Onun arkasını nasıl toparlayacaksınız? Olabilir mi öyle bir şey? Olabilir mi? Ama şimdi bir de öte yandan Hindistan'la Pakistan arasında bu meselede öyle durup dururken çıkacak bir şey değil.
verelim.
Şimdi daha ilginç bir nokta var.
Bu cami sayın
Evet.
evet.
seyirciler, onu da belirtelim.
Hı hı.
Neredeki camiydi Nevzat?
Muzafferat'taki cami.
Şimdi buradaki ilginç noktalardan birisi de şu.
Muzafferat'taki cami.
Bu adı İslami olan bu örgütlerin ne hikmetse yani bir kadın düşmanlığı inanılacak gibi değil. Bak burada da kadınları öldürüyorlar.
Hocam bir, bir şey söyleyeyim. Ee, bir şey söyleyeyim bu konuyla ilgili e, şey.
Böyle bir şey olur mu ya? Söyle.
Benim en çok korktuğum, yani çok uzun süredir takip ediyorum. Hindistan'da e, bazı görüntüler geldiğinde biz Türkiye'de vermedik. E, gerçekten vermedik. Yani şunu, oradaki Müslümanlara Hinduların yaptığıyla ilgili
Neden?
Hı hı.
körüklenmesin diye. E, bu söylediğiniz mesele üzerinden söyleyeyim. Şimdi o bölgeyi bilenler bilir. E, gerçekten şey çok fazla. Nefret tohumu çok çok fazla.
Dehşet.
Dehşetin ötesinde.
Dehşet.
Çünkü mesela en son şöyle bir şey oldu. Biliyorsun Hindularda e, inekler kutsal sayılıyor. İşte Kurban Bayramı'nda Müslümanların kurban meselesi falan. En son mesela bir inek bahanesi oldu. Ve gerçekten orada şeyler yakıldı, yıkıldı. Bazı mescitler yakıldı, yıkıldı. Hani bunlar çok büyütülmedi. Bilinçli bir şekilde hani şey olmadı ama tekrar altını çizeyim. Yani burada bir dinsel savaş başlarsa bu Suriye'deki mezhep savaşı gibi olmaz. Bu ne bileyim işte Afrika'da o kendi aralarındaki yaptıkları iş olmaz. Bunun bölge yansıması çok fena olur.
Hutularla Zulullar gibi olmaz.
Çok çok fena olur. Yani o nedenle şimdi camiyi bomba... Şimdi şöyle bir şey de var, onu söyleyeyim. Mesela dünyanın en büyük e, dini cemaatleri bu bölgededir. Mesela Cemaati İslami Hint kıtası merkezidir. Pakistan'ı, Hindistan'ı, Bangladeş'i, İngiltere'yi çok ciddi etkiler ve dünyada işte İhvan'dır, Milli Görüş'tür, e, Nahda'dır ve Cemaati İslam'dır. Bunları sayarsınız. Yani ilk beş saydığınızda bunları sayarsınız. Diğer taraftan işte bu Keşmir bölgesinin bağımsızlık meselesi zaten yıllar yılı iki ülke arasındaki temel sorunlardan biri. Çünkü iki ülkede kendi tarafları, yani karşı tarafı işgal eden e, kısımda görüyorlar. Üçüncü en büyük mesele nükleer silah meselesidir. Dördüncü mesele Çin ve A B D'nin buradaki kapışması meselesidir. Beşinci mesele Hindistan'ın terör örgütü, Pakistan'ın terör örgütü kabul ettiği yapılar vardır. Ee, esas söyleyeceğim şeyi unutmuştum, onu hatırladım. Pakistan'da cemaatlerin e, belirgin şeyleri fazladır ve bunların kendilerine ait camileri ve medreseleri vardır. Hakani falan hatırlarsanız o dönem Afganistan Savaşı'nı takip edenler o medreselerin kendi özelliklerini. Şimdi dolayısıyla da Hindistan buna bir meşru kılıf uydurdu şu an. Fakat Pakistan'da diyor ki sen iki yere tek bombalamadın ki, o kadar çok merkezi bombaladın ki bunların hepsi bu cemaate ait değil diyor. Yani belki bir iki saldırı olmuş olsaydı. Ha şu da e, sevindirici şöyle. Ölü sayısı çok yok şu an. E, üç kişi hayatını kaybetmiş duruyor, gözüküyor.
Evet.
Dolayısıyla da şimdi Pakistan'ın misillemesinin de olduğunu biliyoruz. Onlar iki jeti düşürdük diyorlar. Bir havaalanını imha ettik diyorlar. Ben umarım çok büyümez kısmındayım. Yani umarım çok büyümez kısmındayım.
Evet, peki. Vaktimizin sonuna geldik. Ee, buyurun hocam.
Bir şey, yalnızca bir soru sormak için vaktim var mı? Soru soracağım. Analiz analiz yapmayacağım.
Şey, seyirciye yine de ödev mi?
Yok, hayır.
Ha, tamam.
Sana ödev. Şimdi bir görüntü verdin.
Benim çünkü bir ödevim eksik.
Dur.
Buyurun.
Evet efendim.
<laughs> Buyurun.
Demin, demin görüntü verdin. Özgür Özel'e saldıran şahısla ilgili olarak beş yıl önce yapılan bir röportaj.
Evet. Evet hocam.
Ödevin şu. beş yıl önce koca İstanbul'un nüfusu ne kadar? Diyeyim ki olsun yirmi milyon. yirmi milyonluk İstanbul'da nasıl oluyor da sokak röportajı yapan o çocuk bu adama rastlıyor?